Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü paylaşımımızın konusu bağ evimizde bulunan yeşil fasulye toplaması ve çeşitli yöntemlerle kışlık kurutmaya hazırlamak olacak. Bunun için ilk evvela Nisan ayının başında tarlamıza dikmiş olduğumuz atadan gelme yeşil fasulye tohumu, bir diğer adıyla da Ayşe kadın olan fasulyemiz ürünlerini vermeye başladı. Bunu şimdi toplamak üzere bahçemize geldik ve bir kovaya yetişmiş olan bu fasulyelerimizi toplamaya başladık. Daha önceki videolarımızda da gördüğünüz gibi fasulyelerimizi daha kolay toplamak amacıyla diplerine ara ara sırık dikmiştik. Bu sırık dikmemizdeki sebep fasulyelerimiz bu sırığa sarılacak, kollarını yukarı doğru atacak ve böylelikle ürünlerini aşağı doğru sarkıtıp şekli düzgün ve güzel bir sebze vermeye başlayacak. Sırık dikmiş olduğumuz fasulyeler gayet güzel ve kaliteli bir şekilde gördüğünüz gibi ürünlerini verdi. Şimdi bunları toplayıp kışlık olarak kurutmak üzere biriktireceğiz. Fasulyelerimizi yani Ayşe kadınlarımızı toplarken bir yandan da jeneratörümüz çalışıp kuyudan suyumuzu çekiyor ve dibini damlama şeklinde suluyoruz. Bu taze fasulye suyu seven bir bitkidir. O yüzden toplarken gayet örselemeden toplamak gerekir. Toplarken uçlarının sürgünlerini kırmayacağız. Eğer şayet kıracak olursak ürün alamayız. Yaklaşık haftada bir veya iki sefer üç ila dört saat arasında damlama suyunu vererek fasulyelerimizin taze ve dinç kalmasını sağlıyoruz. Fasulyelerimizi haftada bir veya iki sefer topluyoruz. Bir veya iki sefer toplamamızdaki sebep kartaşmadan toplamak. Fakat bunlardan beş veya altı teveyini toplamıyoruz. Bunu tekrar tohum olarak yeni seneye, yani bir sonraki seneye dikmek üzere tohum olarak yetiştiriyoruz. Bu tohum bize atalarımızdan kalma kırk beş elli yıllık bir tohum.
Bu tohum gerçekten kaliteli. Taze fasulyelerimiz yani Ayşe kadınlarımız kılçıksız olarak yetişiyor. Şu görmüş olduğunuz yere de ağacımız yetişmemişti. Buraya ağaçları dikmedik. Böylelikle hem yerde ve hem de ağaçta yeşil fasulyelerimizi yetiştiriyoruz. Fakat yerde yetişmiş olan teveklerden fasulyelerimizi toplamak biraz meşakkatli oluyor. Hem şekli biraz düzgün olmuyor hem de rengi biraz açık sarı olarak, yani tam yeşil olmayan şekilde yetişiyor. Gördüğünüz gibi ilk ürünlerini bu şekilde topluyoruz. Diğer yandan ufak olan Ayşe kadın fasulyelerimiz bir hafta içerisinde aynı bu topladığımız şekle gelecek ve onları da haftaya toplayacağız. Taze fasulyelerimiz aynı anda daha çiçek açmaya devam ediyor. Bu çiçek açtığı müddetçe bizlere sebzelerini verecek. Görmüş olduğunuz gibi kovamıza fasulyelerimizi topladık. Ve bir leğene döküp bu fasulyelerimizi bol temiz kuyudan çıkarttığımız suyla güzelce yıkayacağız. Şimdi leğenimizi suyla doldurmaya başladık. Yani fasulyelerimizi yıkıyoruz. Yıkadığımız fasulyeleri birinci sefer böyle süzerek ilk yıkadığımız tozundan toprağından arındırarak ikinci yıkamaya geçeceğiz. İkinci yıkamada taze fasulyelerimiz gayet güzel ve temizlenmiş olacak. Güzelce yıkamış olduğumuz bu Ayşe kadın fasulyelerimizi tekrar kovaya süzdürerek alıyoruz. Böylelikle yıkama işlemini tamamlamış oluyoruz. Üzerinde kalan sular da kovanın alt tarafına birikecek ve böylelikle üzerinde hiçbir su kalmayacak. Ve daha sonra da göreceğiniz üzere bir bezin üzerine sererek Taze fasulyelerimizin üzerindeki suyun kurumasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi üzerinde hiçbir toz, toprak ve çamur kalmadı. Suyumuz gayet berrak bir şekilde temiz olduğunu gösteriyor. Yıkama işlemini de böylelikle bitirmiş oluyoruz. Yıkayıp temizlemiş olduğumuz taze fasulyelerimizi doldurmuş olduğumuz kovadan tekrar bezin üzerine sererek üzerindeki kalan yaşın da kurumasını sağlıyoruz. Bu kalan su parçacıkları şayet kurumazsa fasulyelerimizi kuruturken çürümeye sebep olur. O yüzden üzerinde hiçbir yaş kalmayacak ve böylelikle kurutmaya başlayacağız. Bunun için ilk yapacağımız iş fasulyelerimizin ayıklanması, yani temizlenmesi olacak. Uç tarafındaki bıyık kısmıyla geri tarafındaki sap kısımlarını alıyoruz. Gördüğünüz gibi fasulyelerimizde hiçbir kılçık yok. Şayet kılçıklı bir fasulye olmuş olsaydı bu uçlarını ve geri kısımlarını temizlerken fasulyenin içerisinden kılçıklar sünerek çıkacaktı. Biz bu kurutma işlemini üç şekilde yapıyoruz. Birincisi ortadan dilme yöntemi, ikincisi çintme yöntemi, üçüncüsü de kırma yöntemi olarak üç şekilde kışlık olarak kurutuyoruz. Şimdi gördüğünüz şekil ortadan dilme yöntemiyle taze fasulyelerimizi kurutmaya hazırlıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz da çintme işlemi olarak tabir ettiğimiz kurutma yöntemidir. Fasulyelerimizi bu şekilde doğrayıp çintiyoruz. Ve daha kısa sürede taze fasulyelerimizin kurumasını böylelikle sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen hemen aynı eşit oranda fasulyelerimizi çintiyoruz.
Şimdi sıra geldi kırma yöntemini yapmaya. Fasulyelerimizi üçe veya dörde kırarak bunları da bu şekilde kırmış olarak kurutuyoruz. Şayet kurutma işlemini yapmazsak, yani bunları yaş olarak saklayacak olursak, aynı bu şekilde gördüğünüz gibi derin dondurucuya da buzdolabı poşetine koyarak saklayabiliriz. Üzerlerine normal yemek tuzunu atarak karıştırıyoruz. Böylelikle daha kısa sürede ve gölgede kurutarak taze fasulyelerimizin yeşil olarak kurumasını sağlıyoruz. Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.